Bir kriz hikayesi, kapak konumuzu anlatacağım. Şöyle gelelim. Hem şunu da geleyim. İkisini birden anlatacağım şimdi. Sevgili arkadaşlar. Diyor ki Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptığı bir konuşmada diyor ki eline Cumhurbaşkanı kimliğiyle konuşuyor. Bir de Genel Başkanı kimliğiyle konuşuyor. İkisini de bir arada konuşuyor. Ve o elindeki sopayı istediği gibi kullanıyor arkadaşlar. İstediği gibi kullanıyor. Çünkü o hala AK Parti Genel Başkanı. Ve doğal olarak seçim meydanlarına çıktığı zaman bir Cumhurbaşkanı olarak konuşmuyor. Ama aynı zamanda Cumhurbaşkanı kimliğiyle de doğal olarak Cumhurbaşkanı kimliği AK Parti'de Genel Başkanı dönüyor millete, diyor ki dönüyor. Bu kardeşiniz bu ülkenin Cumhurbaşkanı mı? Yanıt evet, değil mi? Cumhurbaşkanı AK Partili Erdoğan, hükümet onda. Dolayısıyla yerel yönetimde de burada AK Partili bir büyükşehir ve ilçe belediyeleri olduğu zaman ordunun kılına zarar gelmez. Biz yoksak doğalgaz tehdidi, doğalgaz da yok diyor. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan CHP'yi hedefe koyuyor ve diyor ki eğer yerel yönetimde burada AK Partili bir büyükşehir ve ilçe belediyeleri olduğu zaman ordunun kılına zarar gelmez. Biz varsak doğalgaz var. Biz yoksak doğalgaz yok. Biz olmadan nasıl doğalgaz getirecekler diyor. Yani kısacası diyor ki bizi seçmek için arkadaşlar, bizi seçmek için, bizi seçmezseniz ne doğalgaz gelir size, ne hizmet gelir size, tamam mı? Böyle hizmetsiz kalırsınız. Bir taraftan madem onları seçmezseniz, hani herkese eşittiniz, Ekrem İmamoğlu'nun feryadı doğru o zaman. Doğru. Demek ki Ekrem İmamoğlu'na ya da onun temsil ettiği siyasi iradeye yararı olabilecek hiçbir konuya olur vermiyorsunuz siz. Kendi kendine ikrar ediyor arkadaşlar. Ve şimdi söyleyelim, yine şeyi de bir taraftan da diyor ki emeklilere de 3000 lira ikramiye vereceğiz. Onu da söylüyor. Şunu söyleyelim arkadaşlar. Bu seçimlerde neyi tercih edeceğiz? Nasıl bir tercihte bulunacağız meselesi son derece önemli. Şöyle söyleyeyim. Bir anket yaptık. Bununla ilgili olarak. Dedik ki Cumhurbaşkanı Erdoğan, şöyle gelelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan Ben varsam hizmet var diyor. Şimdi size anket topluluk sayfasında siz de yanıtlayabilirsiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan ben varsam doğalgaz var, ben yoksam hizmet yok diyerek seçmenlerden Cumhur İttifakı'nın adaylarına oy vermelerini istedi. Erdoğan'ın tehditli açıklaması oy kullanmanızda etkili olacak mı? Oyunuzu kime vereceksiniz diye sorduk. Bizim izleyicilerimiz, Gerçek TV'nin izleyicileri arkadaşlar. Yaklaşık 1200 oy kullanıldı şu ana kadar. Cumhur İttifakı'nın adayına %8, CHP adayına %76. Bizim izleyicilerimizin de aşağı yukarı kim olduğunun siyasal tercihlerini de ortaya koyuyor. Önce onu söyleyeyim. İYİ Parti adayına %2, Zafer Partisi adayına %6, DEM adayına %7 arkadaşlar. Yani 1200 kişi oy kullanmış durumda. Siz de oy kullanabilirsiniz lütfen. İzleyenlere de çağrıda bulunuyorum. Cumhur İttifakı adayına %8. Tüm buna rağmen, yani Erdoğan'ın tehdit etmesine rağmen ben varsam, biz varsak doğalgaz var, ben yoksam hizmet yok, doğalgaz yok açıklamasına yönelik olarak seçmenlerin, yani izleyicilerimizin verdiği şey yanıtlar böyle. Onu paylaşmak istedim sizinle. Yine şimdi bu seçimlerde göreceğiz. Millet gerçekten bu Erdoğan'ın tehdidine nasıl yanıt verecek? Nasıl bir sandıkta oy verecek? Bunu hep beraber izleyeceğiz. Ama bilin ki bu tehdit açıklamaları etkili olur mu diye soracak olursanız etkili olur arkadaşlar. Etkili olur. İnanın etkili olur. Çünkü bu coğrafya, rüşvet çok önemli bir coğrafyada arkadaşlar. Rüşvet var, şeyi var.